Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Pınar Pars. Evime, yuvama ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çantamda ne var videosu çekeceğiz. O yüzden de günlük hayatımda yoğun bir şekilde kullandığım, her şeyimin aynı anda yanımda olmasını istediğim ve tercih ettiğim için Derimod'dan almış olduğum bu güzel e, deri çantayı e, birlikte açıp içine bakacağız. E, yoğun bir şekilde bunu kullanıyorum ve şimdi ilk önce her kadının olduğu gibi benim de bir tabii ki günlük e, makyaj çantam var. İçinde standart ve çok basit, e, hemen böyle acil bir şeyde lazım olduğu zaman kullanmak üzere e, bir rimel var. Bir Garnier'ın B B kremi var. Yine dediğim gibi günlük olması için. Bir tane şöyle bir gözaltı kapatıcısı kullanıyorum. E, bunu kullanmak için bir tane fırçaya ihtiyacım var. Bir tane de arkadaşlar L'Oreal'in allığı ve bir allık fırçası var. Hemen böyle eğer makyaj yapmadan hızlı bir şekilde çıkış yaptıysam, e, çantamda hazır bir şekilde olmasını istiyorum. Onu hemen böyle bırakalım. Onun dışında, e, AirPods kulaklığım var arkadaşlar. Bir tanesi şu an kulağımda. Zaten yoğun bir şekilde, aktif bir şekilde hep kullandığım için, e, sürekli çantamda kendisi. Bir tanesi de daima kulağımda şarjı bitene kadar. Ee, daha önce Armani'den almış olduğum ve çok severek kullandığım bir bilgisayar gözlüğüm var. Uzun süre bilgisayarda çalıştığım zaman ve telefonda çalıştığım zaman, e, takmam, e, gerekiyor. Gözlerimi dinlendirmesi ve, e, telefon ışığından, bilgisayar ışığından koruması için. O yüzden onu hiç yanımdan ayırmıyorum. Bir tane de güneş gözlüğüm var. Yaklaşık on iki yıldır kesintisiz kullanıyorum. Ray-Ban'ın çok eski bir modeli. Çok severek almıştım. Daha doğrusu, e, Taner bana bunu hediye almıştı. Çok severek kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Mevsimi geldiği için artık çantalardaki yerini aldı. Ben genelde Nisan itibariyle kullanmaya başlıyorum arkadaşlar. Hemen bir sonraki, e, Lancome'un La Vie Bella kokusu çok seviyorum. Genelde kışın Dior'u kullanıyorum. Yazın da Lancome'u kullanıyorum. O yüzden de, e, sürekli çantamda oluyor. Aktif bir şekilde kullanıyorum. Bu görmüş olduğunuzda arkadaşlar notluk ve kalem. Eğer gündelik hayatınızda toplantılara katılıyorsanız, iş hayatı ile ilgili sürekli notlar alıyorsanız ve eğer telefonunuzun notu dışında da bir not tutmanız gerekiyorsa her zaman lazım olacağı için, e, Invicta'nın bu güzel blok notunu kullanıyorum. Yine Invicta'nın, e, kalemi var burada arkadaşlar. Onu da yine aynı şekilde çantamda hazır bir şekilde bulunduruyorum.
Şimdi arkadaşlar bunu daha önce Trendyol'dan almıştım. E, bütün kadınlar için olmazsa olmaz bir ihtiyaç bu. Petlerimi yanımda bulunduruyorum. Bir iki tane her zaman acil bir durumda planlanmışın dışında herhangi bir aksiliğe karşı yanınızda bulunması gerekiyorsa böyle bir şey siz de koyabilirsiniz çantanıza. Ben daima kol çantamda seyahate gitsem de gitmesem de mutlaka, e, bir iki tane pet bulunduruyorum. Klasik. <laughs> Yani bu video için bir çanta yapmadığımdan dolayı kimseye de laf sokmuyorum. Kimse yanlış anlamasın. Gördüğünüz gibi bayağı da yıpranmış. E, mutlaka çantamda bir selpak bulundururum. Artık çok yoğun bir şekilde kullanmıyoruz bunları eskisi kadar. Ama her zaman her çantada olması gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Bu arabanın ruhsatı. O muhakkak bence zaten herkesin, e, çantasında, arabası olan herkesin çantasında olmak zorunda. Şimdi bu da benim cüzdanım. Ben bu cüzdanı arkadaşlar Harry'den almıştım. Çok severek kullanıyorum. Şuradaki tokası düştü ama hala yıllardır benimle birlikte. E, bu sevgili cüzdanım bu şekilde. Kartlarım, ehliyetim, e, ve kimliğim, kredi kartlarım, param, e, her zaman pratik bir şekilde benim çantamın vazgeçilmezi. Arkadaşlar arabamın anahtarları, evimin anahtarları. Yalnız evimin anahtarları, e, sitemizin kumandası, otopark kumandası, evimin anahtarı ve dış anahtarım. Ama bir de şöyle bir şey var burada. <laughs> Bu da anahtar görüntülü açacak. Bazen araçta açacak gerçekten çok önemli bir ihtiyaç. Özellikle dışarıya çıktığımızda ve buz gibi, e, bir şeyler içmek istediğimizde çok pratik olduğu için anahtarlığıma taktım. Böyle günlük anahtarlarım da burada bu şekilde. Yine arkadaşlar olmazsa <laughs> olmaz dezenfektan. Pandemi dönemindeyiz. Pandemi döneminde olmadan önce de keşke böyle alışkanlıklarımız olsaydı ama sürekli dışarıya çıktığımız zaman ellerimizi sürekli aktif bir şekilde kullanıyoruz. O yüzden bence her çantada olması gereken bir şey, en azından benim çantamın olmazsa olmazı. Yine gördüğünüz gibi oldukça yoğun kullandığım için Nivea'nın Soft'u el kremi. E, apar topar çıktığımız zaman elimizi, yüzümüzü kremleme ihtiyacı hissettiğimizde keyifle kullandığım bir ürün. Yine bu da benim çantamın olmazsa olmazı arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi çantamın tamamını boşalttım ve sizlerle paylaştım. Dediğim gibi öyle çok ahım şahım bir çantam yok ama yanımda olduğunda kendimi iyi hissettiğim ürünlerim yanımda. Bunların da hangileri olduğunu sizlerle birlikte paylaştım ve şimdi yine sizlerle birlikte çantamı dolduruyorum. Özellikle kozmetik bölümü dediğim bir gözüme pedimi, kremimi, parfümümü, makyaj çantamı ve el temizleme jelimi koyarken diğer tarafa da en alta öncelikli olarak mutlaka gözlüklerimi koyuyorum. Blok notumu arkadaki fermuarlı göze koyuyorum. Selpamı koyuyorum. Cüzdanım ve ruhsatım en çok kullandığım iki ürün olduğu için çantamın üst tarafında yine bu tarafa bırakıyorum. Ve anahtarlarımın da daha kolay, daha kolay erişebilmem için her zaman bu gözde olmasını ben seviyorum. Bu şekilde bıraktığım zaman gördüğünüz gibi çantam hazır. Siz de benim gibi günlük hayatında çok sık çanta değiştirmeyenlerdenseniz ve her şeyim içinde olsun, ben bu tembellikle çok mutluyum diyenlerdenseniz ne mutlu bana. <laughs> Kısa, güzel ama mutlaka kanalda olması gerektiğine inandığım bir videoyu sizler için çektim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye değin hoşça kalın.